Bir Tık Sinema film incelemesinden merhaba. Ben Ferdi Bişkin. Sokrates, sorgulanmamış hayat yaşanmaya değmez demiş. Ne zaman hayatımızı sorgulamaya, geçmişimizi farklı değerlendirmeye, başka ihtimallerinde olabileceğini düşünmeye başlarız? Bu soruya pek çok cevap verilebilir. Örneğin bir doğum gününde veya yılbaşında, ağır bir hastalığın pençesindeyken veya bir kazadan sonra. Hayatımızı sorguladığımız zamanlar daha çok dostları ayıran soyların yıkıcısı, mezarların yapıcısı, acımasız ve sakınılmazın gelişi, yani ölümün yüzünü daha yakından gösterdiği anlardır. Yönetmenliğini Mike Nichols'un yaptığı iki bin bir yapımı Wit, Nükte filminin baş karakteri Profesör Vivian Baring de yaşamını sorgulamaya işte bu anda başlıyor. Vivian Baring alanında otorite olmuş, özellikle John Donne'ın metafizik şiirleri üzerinde uzmanlaşmış bir İngiliz edebiyatı profesörüdür. Kendisine son evre yumurtalık kanseri tanısı konulur. Bilinen herhangi bir tedavi onu iyileştiremeyeceğinden deneysel bir tedavi çalışmasına katılması teklif edilir. Bir akademisyen olan Vivian bu deneysel tedaviyi kabul eder. Ölüme her gün daha da yaklaşan Vivian, akademiyi ve onun uğrunda yaşadığı hayatı sorgulamaya başlayacaktır. Filmin konusu kısaca bu olsa da içinde hastane çalışanları üzerinden bir sistem eleştirisi, bir kanser hastasının tedavisi sırasında başına gelenler, başarılı bir akademisyenin pişmanlıkları yani Vivian Baring'in katarsis anları ele alınıyor. Özellikle filmin arkasında işleyen iki ayrı tema var. İlki, Hristiyan dünyasında bir aziz olarak kabul edilen Sebastian'ın hikayesi. İkincisi, John Donne'ın İlahi Soneler altı, Gururlanma Ey Ölüm isimli şiiri. Film, Margaret Adson'ın aynı adlı oyununa dayanıyor. Adson oyununu bin dokuz yüz seksen beş yılında Washington'daki bir araştırma hastanesinin onkoloji ünitesinde memur olarak çalışırken yaptığı gözlemlerden yazar. Yumurtalık kanseri için klinik tedavilere katılan hastaların deneyimleri Adson'a ilham verir. Bu oyunla bin dokuz yüz doksan dokuz Pulitzer Drama Ödülünü kazanır. Aynı oyun iki bin yılında Türkiye'de de Nükte adıyla kent oyuncularında sahneye konulur ve Vivian rolünü Yıldız Kenter oynar. Film, Doktor Harvey Kelekian'ın hastasını rahatlatmadan Vivian'a sıradan bir şey söyler gibi doğrudan kansersiniz demesiyle başlar. Nükte filmi tıp fakültelerinde genellikle doktor ve araştırmacıların nasıl davranmaması gerektiğinin bir örneği olarak gösterilir. Sağlık çalışanları Vivian'ı bir nesneye, bir hastalığa indirgerler. Bu sahnede doktor kadrajda sadece yüzünün olduğu yakın planda çekilir. Bu yakın planlar film boyunca kullanılır. Yakın planlarla birlikte Vivian yalnız olduğu her sahnede izleyiciye hitap eder.
Bir sinema filmi veya tiyatro oyununda izleyiciye hitap etmek, dördüncü duvarı yıkmak olarak tanımlanıyor. Dördüncü duvar, üç yanı kapalı geleneksel tiyatro salonlarında izleyicilerin sahneyi gördükleri hayali duvardır. İlk kez Denis Diderot tarafından dile getirilen terim on dokuzuncu yüzyıl tiyatrosunda öne çıkan gerçekçilik akımıyla gelişir. Nükte filminin neredeyse tamamında Vivian'ın izleyiciyle soluksuz bir göz teması kurması izleyiciyi şaşırtmanın ötesine geçirir. İzleyici film ilerledikçe onun derdine ortak olmaya başlar. Hatta bu durum izleyicinin kendini filmin bir parçası olarak hissetmesine de neden olur. Öyle ki Vivian'ın izleyiciyle göz teması kurmadığı anlarda izleyici kendini terk edilmiş hisseder. Vivian'ın hem hastane odasındaki masasında hem de hocası Ashford'un ofisinin duvarında asılı bir resim var. Bu resim Hristiyan şehitlerinden biri olan Aziz Sebastian'la ilgili. Popüler kültüre de geçmiş hikayeye göre ilk Hristiyan aziz ve şehitlerden biri olan Aziz Sebastian, Roma İmparatorluğu'nda muhafızlar olarak adlandırılan birliklerden birinin komutanıdır. Hristiyan kimliğini gizleyerek çevresindeki diğer askerleri Roma'nın çok tanrılı pagan dininden Hristiyanlığa döndürmek gibi kişisel bir misyon edinir. Bu eylemleri bir süre sonra keşfedilir. İmparator Sebastian'ı bir direğe bağlatır ve askerlerine ok fırlatarak onu öldürmelerini emreder. Oklarla tüm vücudu delik deşik olan Sebastian öylece bırakılır. Ancak mucizevi bir şekilde ölmez. Sebastian daha sonra Azize olarak anılacak Irene isimli Romalı bir kadın tarafından kurtarılır. Sebastian iyileşir iyileşmez eylemlerine devam eder. Tekrar yakalanır, bu kez sopayla dövülerek öldürülür. İman ve iradenin birleşimi olarak okunabilecek bu hikaye, Vivian'ın yaşama tutunma mücadelesinin bir simgesi olarak filmde yer bulur. Vivian Bering adı da bu durumun bir çağrışımıdır. Kaba bir çeviriyle Vivian Bering, hayatı taşıyan, yaşamın yükünü zarafet ve dirayetle çeken biri anlamlarına geliyor. Filmin en önemli teması John Donne ve onun İlahi Soneler altı, Gururlanma Ey Ölüm şiiri özelinde işlenmiş. Profesör Ashford'un Vivian'ın öğrenciliği sırasında onu eleştirdiği şiirdir bu. Ashford öğrencisini şiiri tam olarak anlamadığı gerekçesiyle eleştirir. Aslında Vivian şiiri anlamakla kalmaz. Filmdeki akış tam da bu şiirdeki akışa benzer bir yol izler. Önce şiiri paylaşayım. Gururlanma ey ölüm. Sana kudretli ve korkunç diyenler oldu. Ama sen öyle değilsin. Çünkü senin götürdüğünü sandıkların aslında ölmez. Zavallı ölüm, sen beni de öldüremezsin. Dinlenme ve uyku ki senin yalnızca gölgelerindir, onlardan aldığımız haz düşünülürse senden de büyük bir huzur doğmalı. Hem en önce en iyilerimiz gidiyor seninle. Kemiklerine rahat, ruhlarına huzursun.
Sen kaderin, şansın, kralların ve umutsuz adamların kölesisin. Zehirle, savaşla, hastalıkla işbirliği içindesin. Verdiğin uykuyu bulabiliriz afyonda, büyüde bile. Hem onlar daha iyi uyutur. Sen niye övünürsün? Kısa bir uykusun, ebediyete uyandığımızda biteceksin ve ölüm artık olmayacak, ölüm o zaman sen de öleceksin. Vivian, Candan'ın bu şiirini hep akademik, entelektüel bir mesafeyle analiz etmiştir. Öğrencilerine ölümün dilsel bir yapı, mantıksal bir oyun olduğunu anlatmıştır. Yani ölüm ona göre bir temadır, kişisel bir gerçeklik değil. Hastalığı ilerledikçe Vivian ölümle doğrudan yüzleşmek zorunda kalır. Artık ölüm sadece bir analiz nesnesi değil, kendi bedeninde yaşadığı, kaçamayacağı bir gerçeğe dönüşür. Şiirin "Gururlanma ey ölüm, sana kudretli ve korkunç diyenler oldu. Ama sen öyle değilsin" dizesi, Vivian'ın hastalık teşhisi konulduğunda hala entelektüel gücünü göstermeye çalıştığı sahnelerde işlenmiş. Ölümün karşısında korku duymaktan çok onu analiz eden, küçümseyen bir tavır sergiliyor Vivian. Teşhisi mantıkla karşılıyor. Yani ölüm daha yolun başındadır, övüneceği bir şey yoktur. Vivian kendini şimdilik onun üstünde saymaktadır. Çünkü senin götürdüğünü sandıkların aslında ölmez. Zavallı ölüm, sen beni de öldüremezsin dizesi, kemoterapi ilerledikçe Vivian'ın bedeninin zayıflaması ama ruhunun direndiği sahnelerde ifade ediliyor. Dinlenme ve uyku ki senin yalnızca gölgelerindir. Onlardan aldığımız haz düşünülürse senden de büyük bir huzur doğmalı dizesi, tedavi sürecinin ilerleyen bölümlerinde Vivian'ın sürekli uyuması, zihninin bulanıklaşması, ölümün artık adeta huzurlu bir uyku gibi sunulmasıyla gösterilmiş. Kısa bir uykusun, ebediyete uyandığımızda biteceksin ve ölüm artık olmayacak dizesi, Vivian'ın artık hareket edemediği, konuşamadığı, bilincinin kapalı olduğu sahnelerde işlenmiş. Ardından Vivian'ın ruhu tüm yalnızlık, acı ve entelektüel yüklerden kurtularak özgürleşir. Bu tam olarak şiirin son dizesine denk gelir. Ölüm, o zaman sen de öleceksin. Çünkü ölüm Vivian'ın ruhunu hapsedemez. Aksine serbest bırakır. Bu anlamda film ölümün korkulacak bir şey değil, aşılacak bir şey olduğunu gösterir. Tam da Donne'ın şiirindeki gibi. Bu durum Epiküros'un ölümden korkmak anlamsızdır. Çünkü yaşadığımız sürece ölüm yoktur. Ölüm geldiğinde ise artık biz yokuz sözünü de hatırlatır. Filmin finalinde ölüm Profesör Ashford olarak gelir. Ölüm anına yaklaşırken Vivian'ın zihni bir tür çocukluğa döner. Ashford, Vivian'a çocuk kitabı The Runaway Bunny, Kaçan Tavşan'ı okur.
Kitabın konusu da Tanrı, insan ve ölümdür. Bu kırılma anı önemlidir çünkü Vivian'ın akademik üstün zekası tamamen çözülmüş durumdadır. Sahne, Vivian'ın akademik camiada slogana dönüşen Publish or Perish, yayın yap ya da yok ol sözünü Publish and Perish, yayın yaptı yine de yok oldu olarak değiştirdiği sahneyi hatırlatır. Alanında bir otorite olmasına sebep olan yayınları bu anda ona fayda edememektedir. Ölüm anında Vivian, John Donne gibi bir metafizik karmaşayı değil, sadece basit, temel, şefkatli sözleri aramaktadır. Finalde Profesör Ashford'un Vivian'ı öperken söylediği söz, Shakespeare'in Hamlet oyununun beşinci perdesi, ikinci sahnesinin finalinde Horatio'nun ölen arkadaşı Hamlet'in arkasından söylediği sözün son kısmıdır. Bir soylu yürek durdu. İyi geceler canım prens. Meleklerin ninnileriyle uyu son uykunu. Davranışlarıyla her çalışana örnek olarak gösterilebilecek hemşire Suzy Monahan'ı da anmadan geçmeyelim. Hayatın sadece yaptığımız işlerden ibaret olmadığını, başta sağlık çalışanları olmak üzere insana hizmet veren herkesin muhataplarına bir tür empatiyle yaklaşması gerektiğini gösteren başından sonuna hiciv ve duygu dolu bir film Nükte. Nükte hakkında söyleyecek söz bitmedi ama bu podcast için ayrılan süre çoktan aşıldı. Vivian Baring'in filmde dediği gibi, nükteyi nükte yapan kısa oluşudur. Evrenin yaşıyla karşılaştırıldığında kısadan da kısa kalan hayat sürelerimiz gibi. Başka bir film incelemesinde görüşmek üzere. Unutmayın, sinemada hayat var.